Merhabalar arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz yeni bir DLC duyuruldu. 1.36 ile gelecek. Pers ve işte Orta Doğu ile alakalı bir DLC. Onun şeylerine bakalım dedim. Yani hep son DLC, son DLC, Leviathan'dan beri son DLC çıkaracağız diyorlar. <laughs> Habire DLC çıkarıyorlar. Tabii çıkarsınlar bizim için. İyi. Pers tarafına gelecek. Önce bir Ardabil'e görevler ekmişler. Görevler eklemişler. Ne diyor bakalım? Bölgeyi birleştirmek için gelen permanent claim'ler falan filan diyor. Güzel. Claim eklemeleri güzel olmuş. The highlight of the three is the mission into Persia. 15 toprak alırsan Persia'dan Ardabil'de bir event geliyormuş. Safevi ile ilgili, hanedanla ilgili claim'ler geliyor. 3 tane şeyi var. Okey. Tahtı verebiliyorsunuz. Advisor olarak geliyor. Genel olarak tabii ki tahtı vereceksiniz yani. <laughs> Onun dışında bakalım. Safevi Holy Order'ı gelmiş. Holy Order 2 base şeydeki gibi yani. İşte İberya'daki, İspanya'daki, Portekiz'deki gibi bir Holy Order gelmiş. 2 base manpower. Okey. Missionary Strength. Manpower. Güzel. Manpower güzel. 100 istiyor. 100 belki bir tık çok ama olabilir. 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 Onun dışında bakalım bakalım bakalım. Başka ne varmış? Setup of Persia diyor. This affect the content of the country. Daha tarihi yansıtsın diye biraz bir tık değiştirmişler. Tamam. Bazı Şii toprakları Sünni yapmışlar arkadaşlar. Okey. Yani artık harita büyük ihtimalle buna benzer bir şey olacak. Dini harita. Bir iki şey değiştirmişler. Ideaları değiştirmişler. Onlarla çok ilgilenmiyorum açıkçası. Ben şu an görev ağacında kalmak istiyorum. Pers görevleri gelmiş. Yani görevleri bir tık değiştirdiler. Büyük ihtimalle. Bakalım yeni şunlar büyük ihtimalle yeni eklenen görevlerin şeyleri yok. Yani arkasına bir görüntü eklememişler. Onlar büyük ihtimalle yeni gelen ya da değiştirilen de yeni eklenenlerdir büyük ihtimalle. Onları değiştirmişler. Bakalım bayağı uzun bir görev ağacı gelmiş. Yani ne veriyorlar acaba, onu bakmak lazım. 51 görev gelmiş. Bu update'in ikinci en büyük göreviymiş. En büyüğü 55 olacakmış. Yani 1.36'nın diyor büyük ihtimalle. 55 görevli ağaç varmış ama kimin bilmiyoruz. Emoji yapmış bir de, Allah'ım yarabbim. Tamam, 4 şeye ayırmışlar. Pers ağacını 4 tane kısma ayırmışlar. Hepsine bakacağız. Ne diyor bakalım. En başta Consolidate Persia ve Secure Horasan diyor. Tamam. Bu Pers kısmını, Kafkas Horasan kısmını almak. Büyük ihtimalle görev veren, claim veren görevler yani.
Tamam, geçelim buralar. Önemli değil. Bakalım bu neymiş? Your two missions are about the placing more Safavi orders. Ha. Tamam, as a reward you get the following event. Ne olmuş? Ha, bir tane government reform gelmiş. Improve the feudal theocracy ability. Unlock decision. Tamam, legalizme, mistisizme dönme şeyi falan. Ekstra olarak misyoner ulema loyalty veriyormuş. Max privilege veriyor. Ya çok da şey bir şey değil açıkçası. Başka şeyler de varmış. Timurid successor'lar varmış. So basically the Timurids and every tech which starts or has a Timurid dynasty on their throne. Yes, Timurids will now be able to form. Timurlar artık ne Timur yani şey formlayabilecekmiş. Pers kurabilecekmiş. Tamam, bakalım. Neymiş? Legacy of Timur. If Timur could see us today. Ha, bu şunun şeyi Safevi Legacy'sine gidebiliyorsunuz. Timur tabii ki de %5 daha iyi tabii ki de. %5 Core Creation. Autonomy Change, Separatism. Yani maşallah hepsinden <laughs> koymuşlar. Mazandari varmış. Bunun successor'ünü alırsak ya bunun legacy'sini alırsak Free Policy get çöp. Get çöp. Legacy of Selçuk. Akkoyunlu ve Karakoyunlu ikisi de State on Horseback ve Legacy of Selçuk eventleri alıyorlarmış. Ne demiş bakalım bunlar? We are destined to rule. Cavalry cost, cavalry to infantry ratio. Yani cost stacklemek istersen ratio %50 olması direkt %100 zaten cav gitmen demek. Bunu 3-5 bir şeyle kombinleyebilirsin. Tatlı aslında. Güzel olabilir. Güzel olabilir. Evet, ne diyor bakalım? Ha, şimdi görev ağacının ortasına getiriyorlar. Şimdi daha uzun, hani tall <laughs> uzun, daha hani böyle tall oynandığınız, dev bastığınız kısma development falan basmanız gerekiyormuş Pers region'ına, Pers bölgesine. Historical focus falan fistan. Ha, Osmanlı ve Mugallarla ne diyor? Persian region has a historical focus country lack of expansion. Ha, tamam, Osmanlı ve Mughal olduğu için çok ilerleyemediğini bahsediyor. Great Works of Iran. Iran. Ne diyor? Every owned province in Persia and Khorasan will have its development cost penalty from terrain negated. Oo, bu çok güzel bir şey, mantıklı. Yani daha olduğu zaman zora dev basıyorsunuz falan, yani terrain'e göre değişiyor. Onları negate ediyormuş ama ne kadar olduğu yazmıyor. Komple iptal ediyor büyük ihtimalle. Belki değiştirirler, bilmiyorum ama bu güzel. 5 crown hallolur o. O hallolur. Onu verirsiniz, bir şey olmaz. Onu halledersiniz.
Tamam bakalım, Persian Rug yine böyle bir polo gibi olan bir görev falan. Bunun için ne diyor? Ha, belli bir silk işte ipek, kumaş, boya şeylerinden belli bir üretime geçmeniz lazım diyor. Böyle bir görev geliyormuş o zaman. Çöp. Tamam, bu ne bakalım? Enable the select Grand Vezir. Yani Veziri Azam dediğimiz sanırım bu büyük vezir. Büyük vezir, baş vezir herhalde. Ne veriyormuş? Recruit Advisor from Estate Service Grand Vizier of Persia. Corruption. Monthly Monarch Power dependent on Advisor type artı 1. Ne zamana kadar? Ha, estate'lerden aldığın hep decision, pardon, decision. Decision'la geliyormuş. Bu artı 1 güzel. Artı 1 güzel. All excess legitimacy will be converted into 10 military power. Yani 100 legitimacy de alırsanız 10 legitimacy military power olarak geliyormuş. Okey. Şey de bu decision'a basınca bu çıkıyor. Bunlardan birini seçiyorsunuz büyük ihtimalle. Hani işte admin mi, diplomu, military mi seçeceğinizi seçiyorsunuz. Ona göre de bir şey seçiyorsunuz. Böyle güzel bonusları oluyormuş. Bu eksi %100 değilmiş. Artı yüzde, yani daha pahalı olacakmış. İki katı pahalı olacakmış. Yanlış yazmışlar. Başka ne varmış bakalım. Bu görevi Cultured Court sanırım bu yan yana oldukları için. Hunting Accident eventi geliyor. Heir'iniz ölüyor ya. Onun fire'lama çıkma ihtimalini düşürüyormuş. Bu ne? Aa, Comet Sighted. Eksi bir step yiyorsunuz ya. <laughs> Durup dururken. O da no longer possible diyor. Hiç çıkmayacakmış. Plague daha az gelecekmiş. Yani vebalar daha az çıkacakmış, hastalıklar. Ve Heir'in ölme eventi de gelmiyormuş. Bu çok saçma bir şey yani. Niye gelmiyor? Sadece buna mı gelmiyor? Başkalarına da eklesinler bunları. Ben beğenmedim. Ben bunu almak için Pers mi oynamak zorundayım? <laughs> Tamam, bütün iç görevler yani içle ilgili yani işte iç işleriyle ilgili görevleri geçmişiz. Bundan sonra ne diyor? Military reformlar varmış diyor. Yani yeni estate'ler gelmiş. Oo. 5 estate'ten fazla olan fazla tek tek olacakmış. Yani tek tag olacakmış. İkisi de military. Yeni gelen ikisi de military geliyormuş. Kızılbaş. Hı. Kızılbaş ne diyor? Cavalry Combat. Cossack gibi bir şey. Acaba şu Cossack gibi bir şey zaten, aynen. Bu ikonlar değişecek. Ha, Nobility'de olan şeyleri Nobility'den alamıyorsunuz ya, bundan almak zorundasınız. Evet. Yine artı bir artı bir şeylerinizi, Monarch Power'larınızı bir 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 alabiliyorsunuz. 5 tanesinden alamıyorsunuz. Hindistan'dakilerle aynı mekanik aslında. Kızılbaş daha military ordu taraflı bir şey olacak.
Permanent modifier'lar almıyorsunuz. Yani kalıcı bonuslar almıyorsunuz görev ağacından ama bonus veren estate'leri açabiliyor musunuz? Burada gözüktüğü gibi privilege'ları açıyorsunuz. Bak, Governing Capacity Modifier diyor. Burada ne var? Artillery Cost, Garrison Size, işte Fort Maintenance, Infantry Combat %10. Ama bunları yani şey alacak mı bunlar? 1600'den sonra ne yapacağız? O bir tık sıkıntı. Kızılbaş'a özel infanterisi varmış. Yani infantry kavalyesi varmış. Neymiş bakalım? Rajput gibi. Ha, okey, tamam. Ne veriyormuş? Land fire damage. Fire damage. Fire damage. Yani fire da vuruyor ama fire damage ekstra fire vurması, bilmiyorum, ekstra çok vursa çok daha tatlı olurdu yani. Bilemedim. Gulamlar var. Ne bileyim, Create Gulams görev varmış. İkinci military estate'i açıyormuş Gulamlar. Tamam. Gılman diye geçeceklermiş. Gulam'ın çoğul hali. Değiştireceklermiş. Bir sürü şey değiştirecekler zaten. Şu an development şeyindeler. Bunlar ne veriyor bakalım? Bakabilir miyiz? Bakarız tabii ki de. Military power aynı şekilde. Zoroastrian ve Hristiyanlardan, yani Zerdüşt ve Hristiyanlardan daha fazla. Tatlı. Bu ne? Kafkas. Kültürü değiştiremiyorsun ama recruitment time'ını azaltıyormuş. Ve manpower veriyormuş. Çalışır. Çalışır. Lazım olursa basılır yani. Okey. Bakalım başka ne varmış? Okey. Branching mission'lar varmış. Pers'in dini şeyi hakkında branching mission yani, pardon. Tamam, ne diyor bakalım? Dini şey için ne gidiyormuşuz? Müslüman olabiliyor musunuz ya da Zoroastrian olabiliyor musunuz? Zerdüşt olabiliyor musunuz? Çok eski bir dindir kendisi. This has been changed drastically for Persia as you no longer have to hover over the mission tree to what conditions you wanna get. Instead you unlock. Şey diyor, basıp bakıp değiştirebiliyorsunuz diyor. Güzelmiş yani, tek tek böyle bakıp bakıp üstüne basılı tutup ne yapacağınızdan ziyade diyor. Değiştirebiliyorsunuz ama nasıl çalıştığını anlamadım bunun. Ha, herhalde şey diyor, basıyorsun görevler, dur nerede, basıyorsun görevler geliyor, bakıyorsun, basıyorsun diğer görevler geliyor, bakıyorsun sonra birini seçiyorsun. Şimdi Müslüman olarak gidersek tamam, Şii veya Sünni olarak oluyormuş. Tamam. Sünniler daha expansionistmiş. Yani sağa sola yayılacağız. Şii de daha tall oynadığımız bir şey. Unlock the Court of Art and Culture. Tier 3 reform açıyormuş. Çöp. Yeni bir şey açıyor mu ya? Ha, Persian Influence Ability diye bir şey geliyormuş. Tamam, o zaman çöp değil. <laughs> Evet, ne diyormuş bakalım bu. Persian Influence gained through the following means.
Admin Advisor artıyormuş. Artist ve filozof varsa artıyormuş. Tamam. İran olmayan her şey içinde düşürüyormuş yani. İran kültüründe olmayan her toprak içinde eksi 001 yiyormuşsunuz. Peki olunca ne oluyor acaba bunlar? Invite into sphere of influence. Victoria'daki gibi bir şey. Each culturally influenced country will increase the cost to elevate a subject to vassal. Ha, bunları da şey gibi, Ming'in tributary'den vassalına gibi. Çekiyoruz herhalde bunları. Tributary gibi oluyor. Ama bir şey vermiyor. Niye bir şey vermiyor? Buraya, aynen. Bir şey vermiyor ama subject'in oluyor. Ha, veriyormuş. Ne veriyormuş? Para veriyormuş sadece sanırım. Okey. Sonra bunları vasala çevirebiliyormuşsunuz. Aynı kültürden olması gerekiyormuş. Yani Pers ise kabul etmezmiş. Çok devi varsa falan fistan yine kabul etmezmiş falan fistan, biliyorsunuz zaten. Additional ekstra olarak ne diyor? Persian Influence. Belli bir Persian Influence lazımmış. Ne kadar çok varsa o kadar çok artıyormuş. Yani koloni maintenance gibi, bir koloni 2 ise ikinci koloni 4, üçüncü koloni 8 para yiyor ya, onun gibi. Artı artı gidiyormuş. Aa, kültürünü de değiştirebiliyormuşsunuz. You also need 30 Persian influence to promote your primary culture in their country in the first place diyor. Sanırım diğer şeyin kültürünü de değiştirebiliyorsunuz. Aa, görevi de değiştirebiliyorsunuz. Yani pardon, savaşla da değiştirebiliyorsunuz. İlginç. İlginç. Kendi kültür grubunuzdaki biri için çok ucuz oluyormuş. Dışında ise çok pahalı oluyormuş. Şimdi butonlar. Para veriyor. Ve diplomatic action'ların şeyini düşürüyor büyük ihtimalle. Influence şeyinizi düşürüyor. Bu da yani düşürüyor ve every Persian subject 50 opinion ve 4 trust alıyormuş. İkincisi. Üçüncüsü manpower veriyormuş. Okey. Çalışır. Yani influence mekaniğini kullanacaksanız çalışır tabii ki de. İkta'daki interaction'ları basma tuşlara benziyor yani diyor. Heh, nasıl alıyorsun bunu diyor. Bu influence nereden alıyorsun diyor. Promote art decision'ı varmış. Promote art decision'larıyla hani asıl arttırdığınız şey bu. Diğerleri onların üstüne küçük bonuslar olarak geliyormuş. Tamam. Ne veriyor peki bu? Nasıl basıyorsunuz bunu? Kişi ne istediğini de bir <laughs> yazsaymışsınız. 3 tane şey geliyormuş. Promote art'a bastığınız zaman. Architecture seçerseniz bir tane base tax. Ha. En üstteki çok iyi. Architecture yazan. Bir tane temple basıyor ya da upgrade ediyor.
Ama upgrade'i <laughs> yani açmadan ne diyorum acaba o? O önemli. Yani ikinci temple açmadan upgrade ediyorsa mükemmel olmuş. Ama aylık eksi bir admin yiyorsunuz. Onu eksi bir admini o üstte bir görevlerde konuşmuştuk ya. Bir tane advisor seçiyordunuz. Grand Vezir, Başvezir. Oradaki artı birle takaslarsanız bence bir sorun olmaz. Tamam. 2 yılda bir de bunları alıyormuşsunuz. Bu eventleri alıyormuşsunuz. Great Mosque. İsfahan'da Great Mosque. Ha, bu da o bitiş şeyleri yani. Oo. Ha ya güzel olarak veriyor. Random şekilde öyle bir şans var. Ya 22 Persian Influence alıyorsunuz ya da alamıyorsunuz <laughs> arkadaşlar ama binayı alıyorsunuz yine sanırım. Güzelmiş. Spread True Faith Casus Bellisi geliyormuş. 30 Spy Network'e. Müslüm görevinin son ağacını bitirseniz. Culture değiştirebiliyorsunuz ve religion değiştirebiliyorsunuz. Ucuz yani toprak alamıyorsunuz, vasal alamıyorsunuz. Sadece kültür değiştirebiliyor. Humiliate gibi sadece humiliate atıyorsunuz ya. Bunları sadece kültür değiştirip çıkabiliyorsunuz. Tamam. Ve Language of Poetry işte Poetry neydi? Şiirin dili diye bir görev. Bunda 50 tane toprağı kendi kültürünüze de 15 ülkeyi kendi kültürünüze geçirirseniz influence ability'ler %100 bufflıyormuş ve %10 dev cost veriyormuş kendi kültürlerimizin olduğu yerde. Güzel. Şimdi Zoroastrian Zerdüştlük tarafına geçecek. Zerdüşt'e geçerseniz bir disaster yiyorsunuz. Yani bunun kaçarı yokmuş. Zoroastrian oynanır ya. Kendiniz çeviremiyorsunuz. İsyanlar çıkıyor. Bastırıp döndürüyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü şey gönderemiyorsunuz diye burada yazıyor. Misyoner gönderemiyorsunuz diyor. Dininizi değiştiriyormuş Zoroastrian giderseniz. İbrahimliğin dinlerinden olan işte bu üç. Bizim dinler var ya. Non-Abrahamic birine geçtiğiniz için bunun şeyi büyük oluyor tabii. <laughs> Tamam, ne diyor? Norse'a göre Norse gibi bir Norse'a geçerken de o 100 yıllık son videoyu izlediyseniz biz tabii animist yaparak geçtik ama normalde o belli bir koşullar vardı, videonun sonunda göstermiştim. Onun gibi geçerseniz belli bir narratif, yani bir hikaye anlatıyor size. Yok aa ben işte onu gördüm geçiyorum. Aa bu ne rüya gördüm geçiyorum tarzı işte atıyorum şu anda. Öyle bir narratifi varmış.
Yani narrative dediğim işte yani bir anlatıyor yani. Tek tek de geçemiyorsunuz, böyle uzun uzun geçiyorsunuz büyük ihtimalle. Ve yeni görevler. Bunların hepsi yeni gelmiş görevler. Çünkü bakın hiçbirinin şeyi yok. Burayı da kapatmışlar. Ne var acaba burada? Bakın şurayı görüyor musunuz bilmiyorum da burayı ekstra bir kapat. Aman, kapatmış burayı ekstra. Neyse. Yeni bir government reform geliyormuş. Free Royal Fire is available to all Zoroastrian countries. Ha, ama Persia ekstra bir support alıyormuş bunun için. Bu ne? Ha, bunlar bizim tanrılar mı? Bunların değişik tanrıları vardı. Bir tane iyi vardı, bir tane kötü vardı. Bunlar hem böyle hem monoteistik hem monoteist neydi bu? Henoteistik miydi? Böyle hem tek tanrı var ama küçükler de var. Yani tam arada bir şey bu. <laughs> Ne çok tanrılı ne tek tanrılı. Bunlar arada bir şey kalıyordu. Neyse, devam edelim. Neymiş bunlar? Nasıl arttırdığı yazıyor. Geç şunlar, bunlar önemli değil bizim. Ne işe yaradıkları önemli. Evet, ilki ne veriyormuş? 100 puana admin artı 1 reform progress. Ha. El, tamam. Olabilir. Monthly hepsini aynı anda basamıyor. Ha, hepsini aynı anda basamıyor. Aşa Vanisha kim ya? 50 50 Aşa Vanisha kaybediyorsunuz. Ama Aşa Vanisha'nın, Aşa Vanisha şu üstteki dolan kısım. Bunları her bastığınızda bundan 50 kaybediyorsunuz. Peki bu ne veriyor? Unrest, Manpower. Ha. Yani takas edilir sanki ya. Bilmiyorum. Ya bu ne kadar artarsa bunlar o kadar hızlı, şu ne kadar artarsa bunlar o kadar hızlı doluyor. Bunlara bastığınızda da bunlar azalıyor. Azaldığı için daha geç doluyorlar gibi saçma bir paradoks yaratmış. Ama <laughs> paradoks. <laughs> Ama bence çalışır gibi geliyor bana. Bilmiyorum, olabilir. En azından yeni bir mekanik getirmiş, bir idea basarken falan oraya geçirilebilir. Aynı anda basılmaması için bir sebep yok. Yani o yüzden aynı anda basılabilir. Ve Pers'te Zoroastrian olursanız bir event geliyormuş. Ha, ülkenin adı değişiyormuş. Rengi değişiyormuş. Yeni eventler ve Bizanslı rival alıyormuşsunuz. Historical rival yani. Eran Şar, biz bunun dersini gördük. Ben o derslere gitmedik. <laughs> Tamam, Zoroastrian Faith'i <laughs> büyütmemiz gerekiyormuş. Center of Conversion. Aa, güzel. Müslüman ve Hristiyanları şey yapıyormuş. Hedef alıyormuş. Reborn in Fire görevini yaparsanız tabi. The Mission Restored Avesta. Allows you to use to propagate religion trade policy for another method of converting provinces while the purify the holy sites. Use Ashavan reduction for missionaries. Ha. Peki bu ne? Bunlar ne?
Aşağı Farzbak, Adur Murzembik, bunlar değil, değil mi? Yo, bunlar. Bunlara bir şeyler ekliyor sanırım. Aa, bu claim veriyor. En sağdaki claim veriyor artık. Güzel. Beğendim. Now that's not quite the end. Zoroastrian Persia için daha bu bir son değilmiş diyor. Daha devam var diyor. Adur notice the mention of Zoroastrian Invitation. Nerede diyormuş bunu? Burzen 1'de. Zoroastrian Invitation nerede diyormuş? Ah, Grant artı bir Zoroastrian Invitation. Allowing us to request a target country to convert Zoroastrian. Yani Zoroastrian'e dönmek için davet atıyor musunuz? Tamam. Daha hiç başka olmadığı için. <laughs> Başka Zoroastrian ülke olmadığı için siz olup hani milleti davet edebiliyorsunuz diyor. Rule of the thumb here for AI acceptance. Ha, vasal olan vasal olmayı kabul ederse bunu da kabul eder diyor yani kısaca aynı sebepler. Defender of the Faith olabiliyor musunuz Zoroastrianism'de? Güzel, tatlı. Bence olmaları lazım yani. Bir paganlar da olamıyor da. Hani bilmiyorum, Tengri ile Animist de pagan dersin de Tengri Defender of the Faith bence alabilir. Pagan alamasın. Hayvana tapan adam bir binlerce hayvan var. Hangi birine tapacaksın da. Tengri mesela niye alamıyor? Binlerce gökyüzü yok. Bir tane gökyüzü var. <laughs> Onun koruyuculuğuna şey yapabilir. Tamam, bir tane. Şu an bir olduğu için, sadece bir kişi olduğu için misyoner ve misyoner sonra şey de verecektir büyük ihtimalle. Yani normal Hristiyan'da işte Müslüman'da aldığı gibi bir sürü bonus veriyor. Onları da verecektir. Bunlar da faith'lerini, yani şu şeyleri alırsanız, religious site'ları alırsanız, yerleri alırsanız aldığınız bonuslar. Goods produced güzel. Misyoner strength çalışır. Governing capacity mükemmel. Construction cost mükemmel. Single oynadığımızda mükemmel oluyor. Tamam, bitirmeye development daire bitiyor diyor. Ne diyor bakalım. Yeni eventler gelmiş. Chinese Blue and White Porcelain. Sarıkej Roja City of Ahmedabad. Abbas bir Persia Great Emperor. The Two Rivers of Fertile Crescent. Görebiliyor muyuz bunları burada? Bunlar bunlar mı? Değil. Farklı şeyler. Evet, bu kadar. Yani Pers'le ilgili zıplamışlar hep ya. Bu kadar Pers. Koyunla kara koyuna da bir şey gelecek büyük ihtimalle. Şöyle çekelim tekrar. Ama büyük ihtimalle bir şey yaparlar. Yani bu ilk hani bir şey hazırlamışlar ve bunu hani artık üstü önümüze yem atmışlar. Beğenelim, bekleyelim diye. Büyük ihtimalle şey olacak ya. Biraz daha üstüne bir şeyler eklerler. Kesin eklerler. Ben de her zaman diyorum. Soran arkadaşlara da diyorum. En son Leviathan çıktığında, government reformlar değiştiğinde Leviathan çıktığında son DLC diye çıktı. O zaman da son DLC'ydi. Hala son DLC çıkıyor şu anda. En son 1.35 sondu.
Bakalım bir çıktığında bir Pers oynarız. Zoroastrian Pers oynayacağız tabii ki. Lütfen Şii Sünni demeyin. <laughs> Zerdüşt'e döneceğiz. Kaçarı yok. Güzel, şu dine davet falan fistan kısmı da tatlı. Zaten tek biz şimdi birine biz Zoroastrian olacağız. Diğeri de şurada neredeydi? Bu değil. En aşağıda mıydı o ya? Ay dur bakayım. Yorumları geç. Aa, nerede? Invite our committee. Bir de bu Zoroastrian olacağı için herkesten threaten olacak. Yani herkesten hoşlanmayacak. Herkes de bundan hoşlanmayacak. Mecbur bizle çok büyük değilse mecbur bizle vasal olur diye düşünüyorum. Aslında tatlı bir şey olmuş. Çok geç kalındı. Bayağıdır buralar boş duruyor. Yani Pers kısmı boş duruyor. Ama böyle biraz daha Memlük, Arabistan lazım. Arabistan. Çünkü Arabistan'ın yarısı Mısır yani Memlük ve dandik Araplar var. Yani <laughs> böyle demeyeyim de dandik ülkeler anlamında diyorum tabii ki de. Onlar var. Onlara bir şey gelebilir. Bilmiyorum. Yeni mekanik gelebilir. Belki onlara invasion mekaniği gelebilir. Olabilir. Bakalım. Bakacağız. Bekleyeceğiz. Yeni DLC böyle arkadaşlar. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Beğenseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.